Sevgili izleyenler, Van'ın Edremit Belediyesi tarafından düzenlenen Kadın El Emeği ve Sanat Festivali başladı. Festivalde on altı farklı alanda eğitim alan kadınların çalışmaları sergilendi.
Tebrik ederim. Senin olsun bakalım. Bu da senin olsun mu? Tebrik ederim abi.
Van'ın Edremit Belediyesi tarafından yaşam merkezlerinde kurs alan kadınların el emeği göz nuru çalışmalarının sergilendiği Kadın El Emeği ve Sanat Festivali başladı. Edremit Kent Meydanı'nda düzenlenen festivalde Edremit Yaşam Merkezlerinde on altı farklı meslek edindirme ve kültür sanat kurslarında eğitim alan kadınların çalışmaları sergilendi.
Bunlar hepsi bu makinelerden çıkıyor. Yıllardır zaten hiç e, eskitmeyen bir şeydir trikotaj. Her zaman Van'ımızda lazım olan şeyler.
Bir ürünü ne kadar bir sürede yapabiliyorsunuz?
Ya bir ürünü yarım saatte çıkarıyoruz. on dakikada, on beş dakikada çıkardığımız ürünler de oluyor. Ama elde yaparsan saatlerini alır, günlerini alır. Ama biz öyle değil, bizim çabuk çıkıyor ürünler. Bir battaniyeyi yarım saatte çıkarıyoruz.
Festivalde el sanatları, dikiş, ahşap boyama ve resim gibi çalışmalar ziyaretçilerin ilgisine sunuldu. Festivalin açılışı AK Parti Seçim İşlerinden Sorumlu Genel Bakan Yardımcısı Ali İhsan Yavuz, AK Parti Van İl Başkanı Kayhan Türkmenoğlu, Edremit Belediye Başkanı İsmail Say, kurum amirleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri tarafından gerçekleştirildi. Kurdele kesiminin ardından sergi alanının gezildiği festivalde halk oyunları gösterisi ve geri dönüşüm malzemelerinden elde edilen kıyafetlerle hazırlanan çocuk defilesi renkli görüntülere sahne oldu. Öte yandan festivale katılanlara Van'ın yöresel yemeği ayran aşı ve çeşitli ikramlarda da bulunuldu.